Herkese merhaba. İlk çizgilerimizi çiziyoruz. Rhino'da hassas çizim nasıl yapılır ve koordinat sistemi nasıl kullanılır? Bu derste onu göreceğiz. İlk olarak koordinat sistemini kullanacağımız için şimdi Z e, koordinatını henüz yokmuş gibi düşünelim ve sadece top görünüşü çift tıklayarak büyüterek başlayabiliriz. Fakat şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biz çizime başladığımız zaman doğru birimle veya doğru toleransla başlamazsak daha sonra sorunlar yaşayabiliriz. Şimdi doğru birim ve toleranstan kastımız ne? Öncelikle şöyle yapalım. File, New diyelim. Şimdi ben kaydetmek istemiyorum bu sayfayı. Hayır diyorum. Ve bize bakın şöyle bir template file çıkıyor karşımıza. Ee, belli başlı birim template'leri var. Bakın burada ikiye ayırmış bunu. Small objects, large objects diye iki farklı e, durum var. Ve bunlarda da işte ölçü birimlerimiz var. Karşılık, karşılığı gelen ölçü birimlerimiz var. Şimdi burada bazen bu arada şöyle bir sorunla karşılaşabiliyoruz. Bazı arkadaşlar da bu ekran çıkmayabiliyor. O yüzden bakın şuraya tıklayayım. Doğru yeri görmeniz için bakın e, nerede bulunuyor bu template dosyaları, bunu bir görün. Çünkü bazen bu bunun yerini değiştirebiliyoruz. Yanlışlıkla template dosyasının pozisyonunu değiştirebiliyoruz. O yüzden bunu görmenizde fayda var. Şimdi ben e, ne ne oranla, yani daha, daha doğrusu nasıl bir toleransla çizeceğimi aslında bu large objects ve small objects e, durumuyla seçmiş oluyorum. Bakın tolerans durumu ne demek? Bunu aslında ileriki zamanlarda daha net anlatırım ama küçük objeden kastınız mesela e, bir böyle küçük bir küçük ölçüleri olan, böyle küçük detayları olan bir objeden bahsediyorsak e, küçük bir tolerans, daha küçük bir tolerans kullanmamız gerekir. Çünkü e, hata yapma riskini en aza indirmemiz gerekiyor. Üretime dayalı özellikle çizimlerde bu çok önemli. Fakat mimari çizimlerde o kadar da hani o noktaya e, toleransı en düşük seviyede kullanmanın da çok manası olmayabilir. Bunun karşılığı ne? Aslına bakarsanız dosya boyutlarını değiştiriyor ve siz çizim yaparken ne kadar hassas çizdiğinizi tanımlıyor. Hassastan kastımız dediğim gibi toleranslar. Yani şöyle düşünün, sıfır virgül sıfır biri sıfır virgül sıfır sıfır bir olarak e, hassasiyet seviyesini ayarlayabiliyoruz. Biz burada large objects ya da small objects milimetre seçelim. Buradan devam edelim. Aç diyorum ve tekrar yeniden sıfırdan bir sayfa geldi. Tabi bununla beraber her yeni açtığınız template'te şöyle beş tane altı tane layer gözüküyor. Bunları daha sonra konuşuruz. Çok e, önemli değil. Hani bu yeni açtığınızda geliyor sadece, onu belirtmek isterim. Properties'e geleyim. Burada böyle dursun şimdilik. Evet, ilk çizgimizi çizmeye başlayacağız. Biz ne çizelim? Bir polyline alalım elimize. Ve dediğim gibi burada top görünüşü büyütürsem daha iyi olur. Çünkü Z koordinatı, Z koordinatı yokmuş gibi, yani Z ekseni yokmuş gibi davranalım şimdilik. Anlayacağız zaten geri kalanı. Z'de de çalışmak istesem ne olacağını çok iyi anlayacağız.
İlk önce bir koordinat tanımlamam gerekiyor. Yani başlangıç koordinatı zaten bana start of polyline diyor. Biz normalde ne demiştik? Ya sol klikle tıklayıp devam edebiliriz. Ya da grid snap'te açıp doğru noktaları tıklayıp işaretleyebiliriz demiştik. Fakat bu bizim için çok mantıklı olmayabilir her zaman. Ben genelde şöyle bir şey çizmeye başladığımda sıfır noktasından çizmeye başlıyorum. Hani referans alırken kolaylık olsun diye. Çünkü mesela döndürmek isteyeceğim, yine sıfır noktasından döndürürüm gibi. O benim için kolaylık oluyor. Şimdi sıfır noktasını seçmek için aslında ne yapmanız lazım? sıfır virgül sıfır virgül sıfır yazmanız lazım. Çünkü üçüncüde bir de z var ya. Şimdi top'ta olduğumuz için x ve y'yi düşünmeniz yeterli. Z her zaman sıfır olacak. O yüzden bir kere bu gitti. Bir de sıfır koordinatı için şöyle özel bir durum var. sıfır virgül sıfır yazmak yerine sadece sıfır yazarsanız bunu da algılıyor. sıfır enter dediğinizde bakın tam merkez noktasını seçmiş oluyorsunuz. Şimdi bir çizgi çizmek istediğinizde yine normal şartlar altında buraya bir nokta koymamız gerekiyor. İkinci noktayı tanımlamamızı istiyor. Next point'i tan- tan- tanımlamamızı istiyor. Ben de diyorum ki benim elimde bir veri var mesela. beşe beş bir kare çizmek istiyorum e, buraya. O yüzden diyorum ki burası x, burası y. X'te beş virgül sıfıra gitmek istiyorum. Bunun için beş virgül sıfır diyorum. Enter dediğimde bakın beş virgül sıfır noktasına bir nokta koydu ve çizgiyi çizmeye başladı. Şimdi de beş virgül beşe gitmek istiyorum. Çünkü x'i beş, y'si de beş şeklinde. Enter'a bastım ve daha sonra geriye dönmek istiyorum. Yani bu sefer de sıfır virgül beş yazacağım. Çünkü x'te sıfır noktasına geri dönüyoruz. Y'de hala beşteyiz. Enter dedim ve şimdi bunu kapatmak istiyorum. Normal şartlar altında gelip buraya tıklayabilirsiniz ya da sıfır virgül sıfır da yazabilirsiniz. Veya daha kolay yolu var. Close'a tıklayarak direkt kapatabilirsiniz. Fakat şurada ince bir detay var. Close'un altı, close yazan yerin altında C harfi altı çizili gözüküyor. Bu ne demek? C enter derseniz otomatikman kapatacak demek. Bu sayede artık bir karemiz, beşe beşlik bir karemiz var. Bu kullanılabilir kare. Şimdi bu absolute koordinat sistemimiz, yani mutlak koordinat sistemimiz. Bununla çalışmak biraz zordur. Çünkü sürekli koordinat hesaplamaya çalışırız. Bir de bağıl koordinat sistemimiz, yani relatif koordinat sistemimiz mevcut. Bunun içinde e, bunda şöyle bir durum mevcut. Bakın çok basitçe anlatalım. Bunu siliyorum. Yeni bir polyline aldım. Bakın ben bu sefer e, başlangıç noktası olarak başka bir nokta seçmek istiyorum. Örnek vermek gerekirse on virgül sekiz noktasında çizmek istiyorum. Bu bir kare, yine beşe beş kare çizeceğim ama fakat bu sefer şöyle bir problemim var. Bağıl koordinat sistemi, e, pardon, e, absolute mutlak koordinat sisteminde karşımıza çıkan şöyle bir sorun var. Ben her sürekli on virgül sekiz yazdım ya. on artı beş virgül sekiz, sonra işte on beş virgül sekiz artı beş gibi yazmak zorunda kalıyorum. Bir hesap kitap işine girmeye çalışıyorum. Bu çok mantıksız. Onun yerine şöyle yapabiliriz. Bulunduğumuz noktayı sıfır gibi algılaması için R harfi yeterli. Bundan sonra yazacağımız koordinatlar artık bağıl olarak çalışacak. Yani ben beş virgül sıfır dediğim anda bağıl olarak kendisi oraya E, artı beşi yazmış olacak. Yukarı doğru bu sefer hareket edeceğim. Yine R V yaptıktan sonra bu sefer ne yapacaktık dedik? E, yukarı doğru bir hareket yapacağız. Bu sefer bakın beş virgül beş yazmıyoruz. Ne yazıyoruz? sıfır virgül beş yazıyoruz. Çünkü bulunduğumuz noktayı yine biz ne kabul ettik? sıfır noktası kabul ettik. Enter dedik. Geriye doğru gitmem gerektiğinde de bu sefer eksi beş gideceğimizi unutmayalım. Bakın normalde sağa doğru giderken beş gidiyoruz. Yine bağıl yazdığımız için bunu söylüyorum tabii ki. Yine diyeceğimiz şey şu. R eksi beş virgül sıfır. Enter dediğimde yine bulunduğum noktaya geri geldim. Ne, nasıl kapatıyorduk? C harfine basıp Enter dediğimizde kapanıyordu. Bakın bağıl ve e, relative koordinat sistemi ve absolute koordinat sisteminin arasındaki farkı anladık. Bu son yaptığımız bağıldı. Peki şimdi biz e, bir sabit açı kullanmadık. Hiç açılı bir şey yapmadık değil mi? Bir de bunu nasıl yapacağımızı düşünelim. Çünkü bazen de açı verilir. Yani sadece bağıl koordinatı veya koordinatı verilmek zorunda değil. Şimdi kırk beş derece hesaplamak çok da zor değil. Relatif beş virgül beş yapsam zaten kırk, kırk beşi hesaplamış olurum. Fakat ben sizden yirmi üç derece desem bunu hesaplamak gayet zor olacaktır. Bunu hesaplamamız gayet e, iş, işlem gerektiren bir durum olacaktır. Şimdi şöyle yapalım. Yine sıfır noktasından sıfır enter dedikten sonra bir çizgi çizmeye başlayalım. Ben diyorum ki buraya bir çizgi çizeceğim ama e, önce bulunduğum noktadan, daha doğrusu çizginin uzunluğunun nasıl olacağını biliyor olmam lazım. Mesela ben bunun yerine burada bağıl için bir değer gireceğim. R yapmam gerekiyor. Önce çünkü bağıl bir hareket yapacağız. Bulunduğumuz noktaya bağıl. R harfini yine koyduk. Ya da et, et işareti de koyabiliriz. Bakın sadece R değil. Burada et işaretini koyalım. Bağıldan farkını anlayın diye açıkçası. Et koyduktan sonra buraya bir on değeri girelim. Bu çizginin uzunluğu. Bir e, büyüktür işareti koydum ve yanına gelecek kısımda derece olacak. Yani yirmi üç derece demiştim değil mi? yirmi üç enter dersem buraya yirmi üç derece açıyla bir e, çizgi çizmiş oldum. Ve çizginin uzunluğu on. Fakat bunu ben şimdi yirmi üç yazdım. Tersine gitmek istiyorsa, isteseydim ne olacaktı? Bunu şöyle düşünelim. Bakın ben bunu size circle üzerinden anlatayım. Burada bir circle'ım var ve bakın burası sıfır noktası. kırk beş, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç yüz otuz, üç yüz altmış gibi düşünün. Yani aslında yapmam gereken üç yüz altmış eksi yirmi üç deyip buraya o yazdığımız açı olarak yazmam gereken o olacaktı. Fakat bir de şunu deneyelim. Yine sıfır noktasında et işaretini koyalım.
Ve değerimiz on, uzunluğumuz on. Yine küçüktür, büyüktür işaretimizi koyuyoruz. Ve pardon, küçüktür işaretini koyuyoruz. Ve buraya eksi yirmi üç yazıyoruz. Bu sefer ne oldu? Tersine hareket etti. Yani o kadar da hesap gerektiren bir durum yokmuş, değil mi? Gayet basit. Yani bunu çizmekle alakalı bir sorunumuzun olduğunu düşünmüyorum. Ben şimdi size bir yine kare çizim desem aynı mantıkta nasıl yaparsınız? Mesela bunu anlayın diye özellikle örneklendirmek istiyorum. Bir e, kare çizeceğim ve bakın yine polyline'ı alıyorum elime. Sıfır noktasından başlayalım. Sıfır enter. Dedim ki beş birim, yani at beş sıfır derecelik bir açıyla dik gitmek istiyorum. Yani ben bunu beş virgül beş de yazabilirdim. Hani problem değil ama sadece anlamanız için söylüyorum. beş yazdım ve küçüktür işareti koydum. Yerine de sıfır diyeceğim. Şimdi bu ne oldu? sıfır derece döndürmüş olması dümdüz gitmesi manasına geliyor. Peki yukarı doğru gitmek istesem ne yapacağım? Aynı mantıkla yine at beş küçüktür doksan diyeceğim ve bu sefer dik gideceğim. Şimdi aslında anlamış oldunuz aslında. Şimdi ne yazacağız? Yine at beş küçüktür yüz seksen diyeceğim ve bunu da çizmiş olacağım. Şimdi kapatmak için de C enter demem yeterliydi. Yani bu e, bağıl olarak bunları çizmek çok da zor değil. Bazı durumlarda mesela tamam okey, hani relatif koordinat sistemi girdik. E, bağılı girdik. E, daha sonra constraint absolute, daha doğrusu absolute'e girdik. Mutlak koordinat sistemine girdik. Ben açıyı veya ölçüyü, yani uzunluğu sabitleyebiliyorum. Constraint, yani distance constraint, angle constraint'i girdisini yapabiliyorum. Bakın ne demek bu constraint? Constraint aslında sabit demek, sabitleme demek, bağı, bağlamak demek. Ya da bağıl diyelim, neyse. Sıfır enter dedim ve bir merkeze yine çizgimi çizmeye başladım. Ben diyorum ki sekiz uzunluğunda bir çizgi çizmek istiyorum. Fakat ölçüsü belli değil. Yani daha doğrusu açısı belli değil. sekiz enter derseniz bakın ölçüsü sabit, açısı sabit olmayan bir şey çiziyorum. Yani herhangi bir noktayı bırakabilirim. Bu şekilde bıraktım. Şimdi de diyorum ki, şimdi zaten önceden neyi görmüştük? Ölçüsü sabit ve açısı sabit çizgi çizimi. Şimdi sadece açısını sabitleyerek aynı mantıkla ilerleyebiliriz. Bu sefer küçüktür kırk beş diyelim. Bakın her kırk beşte bir hareket edecek. Sanki orta kullanıyorum değil mi? Ama kırk beşlik orta kullanıyorum. Yani ortaya değer girdim anlık. kırk beş doksan deseydim, daha doğrusu küçüktür doksan deseydim sanki orta kullanıyormuşum gibi olacaktı. O yüzden e, bu çok şaşıracağınız bir durum olmaz. Mesela kırk beş derece çizdim. Bir de mesela yine ölçüyü sabitleyelim. on enter dedim.
Ve Shift'e basarak, bakın Shift'e basarak bir değer girdik, ya daha doğrusu bir yere tıklarsam sol klikle yine sabit olarak çizmiş olacağım. Gayet basit fark ettiyseniz, yani ölçüleri girmek, açıları belirlemek gayet basit. Çok karıştıracağımız bir durum yok. Sadece bu dediklerimi birkaç kez tekrarladığınızda kafanıza oturacağına eminim. Tabii bu koordinat sistemi deyince insanlar korkuyor ama ya zaten standart ilkokulda öğrendiğimiz bilgiden bahsediyorum. Bu çok böyle zor bir şey değil. Ha, şey yapamıyorsak, tam böyle algılayamıyorsak defalarca deneyin, oturacak bu. Emin olun oturacak. Şimdi bunu bir örnekle taçlandırmamız gerekecek. Çünkü örnek yapmadığımız sürece hiçbir şey oturmayacak. Bu ders, daha doğrusu şu, şu e, videonun içeriğinde bir tane küçük bir örnekle bitireceğim ama normal şartlarda bir sonraki videomuzda bu örneği biraz daha geliştireceğiz. Yani sadece alıştırma yapacağımız bir ders olacak. O yüzden e, sıkılmadan devam edebileceksiniz. Şimdi hemen bir ölçüsü belli olan bir resim alalım buraya. Sürükleyip bırakıyorum. Sizde resim olmayacak şu an ama e, buradan ölçülere bakarak aynısını çizebilirsiniz. Bir problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bakın start at model e, eksi on bir virgül sıfır. Eksi on bir virgül sıfırdan başlayacak bir çizimimiz olacak. Hemen polyline'ı alıyorum. Eksi on bir virgül sıfırda başlayacaksa eksi on bir e, pardon virgül sıfır yazıyorum. E, enter dedikten sonra bakın başlangıç noktası burasıymış. Şimdi bu gördüğünüz şey çizgi, e, bu ok simetrik bir ok. Yani alt tarafı ile üst tarafı simetrik. O zaman sadece altını çizmeniz, üstünü çizmeden de halletmenizi sağlayabileceğimiz bir durum var. Yani sadece altını çizmemiz yeterli. Bu sefer de bakın sola doğru iki, yine aşağıya doğru iki şeklinde değerler girmemiz gerekiyor. Bu neydi? Bakın burada benim gördüğüm bağıl bir şekilde sola doğru aşağıya doğru ilerlemek istiyorum. Bu ne demek? O zaman R eksi iki virgül eksi iki dersem bakın ilk çizgini çizmiş oldum. Bir sonraki uzunluğum sekiz. Bakın bu da sekiz dümdüz gidiyor. Şimdi bunu farklı şekillerde yapabiliriz. Ben bunu relatif olarak, daha doğrusu açı girerek yapmak istiyorum. At sekiz küçüktür sıfır dersem tam istediğim noktaya bunu yerleştirmiş olacak. Şimdi de görebiliriz. Bakın bire bir, burası da bir, burası da bir. Yukarı doğru bağıl bir şekilde birlik bir, uzun, bir uzunluğu olan, uzunluğu bir olan daha doğrusu, daha doğrusu yukarı doğru bir, yana doğru bir mesafesi olan bir şey gireceğiz. Yine relatif kullanabilirim. R bir virgül bir dedim. Bakın artıya doğru gittiği için bunu R bir virgül bir diyorum. Bunu karıştırmayın. on bir uzunluğunda. Bakın bu sefer de şöyle yapalım. on bir enter space dedim. Bakın on bir sabit ve shift'e bastığımda ortogonal çizdiğim, sol klikle de bitirdiğim bir çizgi oldu. Aşağıya doğru bir gideceğim. Yine aynı şekilde bir enter. Pardon yazamadık. bir enter dedim.
Ee, yanlış yazıyormuşum. Hemen düzeltelim. Bir enter dedim. Evet. Şimdi sabitledik. Shift'e basarak sol klikle tıkladım. Ve son olarak altıya iki gidecek şekilde. Şimdi ben burada açı hesaplayamam değil mi? Mantıken çok mantıklı e, gelmeyecektir size. altıya iki bunu yapabilmem için ne yapacağım? Hemen yine relatif e, yönteme başvurup R diyorum. Önce X'te altı gideceğimi, virgül iki, Y'de de iki gideceğimi belirtiyorum. Enter dedim ve okun yarısını sağ klik diyerek bitiriyorum. Sağ klik komutu bitiriyor arkadaşlar. Şimdi gelelim, bakın bunun yarısını çizdik değil mi? Şimdi ölçüsünü zaten gördünüz. Bunu artık böyle tekrar göstermeme gerek yok. O yüzden şimdi güle güle. Geliyorum, yaklaşıyorum ve bunu öbür tarafa, öbür tarafına bunun aynalamasını, yani kopyasını istiyorum. Bakın çok basit aslında. Bu daha sonra yine öğreneceğimiz bir komut ama mirror dediğimiz, yani aynalama dediğimiz bir yöntemimiz var. Bunu tutuyorum. Mirror yazıyorum. Ve bunu şimdi normal şartlar altında bir eksen çizmem gerekiyor ama zaten çizdiğim eksen x'in üstünde olduğu için, yani başlangıç eksenim x'in üstünde olduğu için yukarıdaki x eksisi tıkladığınızda ne yapacak? Kırmızının öbür tarafına bir kopyasını oluşturacak. X eksisi tıkladığınız anda bakın öbür tarafta bir kopya oluştu. Bu sayede artık tek bir ok gibi, daha doğrusu tam bir ok gibi gözükmeye başladı. Bunu da tabii e, bunların ayrı ayrı olduğunu unutmamak lazım. Çekiyorum, bakın görüyorsunuz. Tek, e, ayrı ayrı geliyor. Bunları joinlemem gerekiyor değil mi? Şöyle ikisini birden tutup şurada gördüğünüz join komutuna tıklarsanız artık zaten yukarıda da belirttiği gibi two curves joined into one closed curve dediği kısımda bunun tek curve olduğunu, hatta type kısmında da closed curve olduğunu anlayabiliyorum. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste üç boyutlu hale bunu nasıl getiririz, neler yapabiliriz bunu göreceğiz. Hatta bir tane de güzel bir örneğimiz olacak. Görüşmek üzere.